Ya ben de burada. Burada sanırım var.
En hızlı araba hangisi? Yamaç. En hızlı araba hangisi bunlardan?
Ne?
En hızlı araba hangisi?
Senin de mavi araban bu.
Beni böyle kaydiye bile almıyorlar ha vallahi buna.
Üç araba birden.
Altora Çocuk Kuaförü farkı burada.
Evet. Üç araba.
Hot Wheels'ta
Fırlasın. Üç araba.
oynuyor arkadaşlar. Hadi yarıştırma, hangisi hızlı gittik bakalım bir.
Hayır, üç tane koyacağım.
Evet, hadi yarıştırın çabuk çabuk çabuk. Gidiyor gidiyor gidiyor. Evet. Hangisi öne gitti bakalım bakalım. Ya bunlar ne kaldılar burada ya? Hep kaza yaptı bunları. <laughs> Evet, bir hafta sonu gördüğünüz gibi çocuklar hemen dağıtıyorlar. Rahat oyuncaklar var. Altora Çocuk Kuaförü'nde sizleri de bekleriz efendim.